Bilecik'te bir balıkçı tarafından kente getirilen 320 kiloluk dev orkinos balığı ilgi odağı olurken saatler içinde tükendi. Bilecik Merkez Şadırvan bölgesinde balıkçılık yapan Ömer Hoşgör, İstanbul Boğazı'nda yakalanan 320 kiloluk dev orkinosu satın alarak tezgahına getirdi. Sabahın ilk saatlerinde tezgaha konulan balık ilgi odağı oldu. Bazı vatandaşlar balıkla hatıra fotoğrafı çekilirken bazıları da adeta şifa deposu olan balıktan satın almak için beklediler.
Balık boğaz balığıdır, orkinos balığı. Yaklaşık 320 kilo. Şu an etten ucuz, 100 lira kilosu. Kıymaya göre falan. Şu an Ramazan'da güzel kavurması oluyor. Izgara şiş, sebzeli fırın. Bütün et severlere tavsiye ederiz yani. Şu an genel balık durumlarına bakarsak ucuz. Çinekop balığı, hamsi balığı, mezgit balığı, çupra levrek hepsi var. Ete göre çok ucuz. Balığımız sabah geldi. İlk gelmesine göre güzel satıldı. Bugün ilk geldi. Gelmesine göre satışlar güzel. Sıkıntı yok yani. Ete göre ucuz olduğu için talep var.